Canlı yayını paylaşan malı. Yayını paylaş. Discord'dan paylaşan malı. Buyur kardeşim. Şu an canlı yayındayım ha, haberin olsun. Mıstık. Alo. Alo. Sesim geliyor mu?
Geldin mi Mustafa Efendi? Geldiysen ben yaz, yorum kısmına ben yaz. Bilmiyorum vallahi. Hadi pub, P U B G mi gireyim yoksa Vortuç mu gireyim lan onu yaz. Tır oyunu mu gireyim, P U B G mi gireyim? Mustafa, tır oyunu mu gireyim, P U B G mi gireyim? Sesim geliyor mu kardeş? P U B G mi tır mı lan? Birini seç. Tamam, P U B G giriyorum kuzen. Geliyor P U B G. P U B G P U B G P U B G P U B G P U B G P U B G P U B G P U B G. Vallahi kuzen şarj yirmi beş, şarj bitene kadar oynarım. P U B G P U B G adam. Şimdiki yavaş girecek bu. Ha, giriyor. Yayına gelmeyen en adi. <laughs> Tamam, aynen öyle. Oğlum ya ne alemsin. Yayına gelmeyen en or. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Küfür yasak. Vallahi kuzen ben bir önceki yayında bir ton küfür ettim. İnşallah şey gelmez ya. Neydi onun adı? YouTube'daki şey neydi lan Mustafa? Bir şeydi ama YouTube'da hani ee, YouTube'un şeyi oh pan. Oh pan ne lan? Ban. Ban değil. Telif hakkı, telif telif. Telif yemeseydik. Kanalın papana, kapanabilir. Yok lan, kapanmıyor. Herkes bak üç tane telif, hak, telif hakkı yediğin zaman e, kanal kapanıyor ama para bir miktar ücret ödersen yine üç tane telif hakkın geri geliyor sana. Kapanmıyor kanal. <coughs> Kapanırsa da kapanır. Bahane oğlum. Şimdi e, yoruma bakamam kuzen ben. Devamlı oynayacağım için tamam. Üstten Insta'dan yazarsın olmazsa ya da. Oğlum arkadan mı dayıyorsun amına koyayım? Adam arkadan dayıyor bize ya. E karakter bok yarrak ya. Ben bunu nereye alabilirim? Aa şuraya alabilirim. Aa ya maç başladı daha ben yeni şey yapıyorum ya. Kane oynuyorum sen ben. Yanında kasma var mı kuzen? Bak şimdi bak amına koduklarım sizi. İki kişi birden dalıyorlar lan. O ne lan, korna mı çalıyor, ne çalıyor? Prolara denk gelmişiz biz lan. İnternet çekmiyor. D yazma, D yazma, D yazma. Oha! Gitti şu an. Musluk oyun gitti. Oyun G G. Oyun G G. Aa geri geldi. Yara yemişiz ama. Oha canım nasıl benim bitmiş oluyor lan? Oyun yükleniyor şu an. Aha geri geldi, şükürler olsun. Oğlum oyun yüklen artık ama ha, yüklen yüklen. Vere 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 vere. Lan internet çekmiyor, internet çekmiyor. Ben şu an kendi internetime geçsem var ya olmaz. Ya.